Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Young. Bugün sevkli Mobile Legends bir süre karşınızdayım.
Reach
Bugün Gusion kahramanını aldım.
all troops deployed.
Solo girdim. Umarım güzel ve keyifli bir maç olur.
Tekniklerim de benim kadar.
Kanka İsmet bana onu salsam var ya çok güzel olur diyeceğim, burada bekleyeceğim. Umarım salar.
Initiate retreat.
Bakayım, aynen çarp bende var, güzel.
Bir bakalım kaç tane bıçağım var.
Güzel abi, o küçük de bende kaldı. Harikasınız.
Bıçaklarım gölgeyle hareket eder.
Şunu alsak.
Kör bıçak hedef ayırt etmez.
Bir büyü direnci de çıkalım çünkü rakipte iki büyü var. Aldos falan da var rakipte. Mesela biz üst mü oynayacağız?
Büyü akılda olur. Bıçaklarımsa elimde.
Bize kalmadı değil mi? Aynen bize kalmadı o.
Bir bakalım kaç tane bıçağım var.
Request backup.
Büyü akılda olur. Bıçaklarımsa elimde.
Tamam kanka, şimdi 4 olunca size bir şov yapacağım. Bekleyin beni, bir 4 olayım.
Tekniklerim de benim kadar.
Initiate retreat.
Bir tur geri çık. Onlar bir açıldı mı üzerlerine gider zaten. Evet, bunlar da 3 kişi oldu, burada çık.
Initiate retreat. First blood.
Güzel, First Blood'ı Granger falan aldı. Aynen Faramis geldi abi.
Launch attack.
Sıkıştır bunları. Bak ADC'ler burada mesela.
Kır zincirlerini. Büyü akılda olur.
ADC saf bastı, tamam. Geri çıkacağım.
Bıçaklarımsa elimde.
ADC burada base atmaya çalışıyor.
An ally has been slain.
Kaçtı herhalde o.
An ally has been slain.
Aynen gitti. Red'i çıkacak. Bekleriz burada. Sorun değil.
Kör bıçak hedef ayırt etmez.
O saf olması da öldürdü orada. Aynen red'i çıktı onun.
Request backup.
Kır zincirlerini.
Turtle resurrected. You have slain an enemy.
Güzel.
Bir bakalım kaç tane bıçağım.
Ona girer miyiz? Yok, o giremeyiz. Orada ADC güzel kestim.
Kör bıçak hedef ayırt etmiyor.
Kayta geldi, kayta geldi, çık.
Initiate retreat.
Bunu almam lazım.
Initiate retreat.
Büyü akılda olur. Bıçaklarımsa elimde.
Bakalım şimdi bir tür base atmam lazım.
Bıçaklarım gölgeyle hareket eder.
Base değil ya, canım doldu zaten. Kanka ADC gene orada. ADC kesme ihtimalim gene var mı? Aa, öldüm bu sefer. Yok, ölmedim, çıktım.
Your team destroyed a turret.
Güzel güzel. Kaçabilir miyim? Kaçtım. Harika oyun, güzel.
An enemy has been slain.
Bana oynadılar. Güzel, çok güzel fırlattı beni, ultiledi. Bakalım orada ne oluyor?
An enemy has been slain.
Güzel. Esmer güzel çıkardı orada.
Ally has been slain.
Aynen. Faramis. Evet, Aldous geliyor. Kanka dayan, geliyorum. Abi canlar çok az, geliyorum oraya.
An ally has been slain.
Kıskanmaya gerek yok.
You have slain an enemy.
Öldün kanka, güle güle. Yani ADC reis beni zorluyor.
Kör bıçak hedef ayırt etmiyor.
ADC de öldürür, sorun değil.
Kıskanmaya gerek yok. Ben bunun için doğmuşum.
Kanka geri çık oradan. Onları zorlamanın anlamı yok. Ben birazcık kasayım. Tekleyeceğim zaten onları.
Benimle yarışa var mısın?
Güzel ADC. Yok, sadece Kagura kasmış ya.
Kör bıçak hedef ayırt etmiyor.
Kagura'yı düşürmemiz lazım biraz.
Enemy killing spree. The enemy has slain the turtle.
Şunu kuleyi satmamak için ultimi falan kullandım. Herhalde kuleyi şimdi satacağım. Çünkü buff falan da geliyor ya. O yüzden satmak zorundayım. Sorun değil, satalım kuleyi. Lane'de iki kişi olsaydık o kuleyi satmazdım.
Benimle yarışa var mı?
Enemy rampage.
Şey öldü ya, Kagura kastı abi.
Our turret has been destroyed.
Kagura'yı bir tur falan indirmemiz lazım. Midi yararsam güzel olur diyeceğim de.
Büyü akılda olur. Bıçaklarımsa elimde.
Yarabilirsem tabi.
Your team destroyed a turret.
Öldürdüm, güzel. Kanki bak adam buff da gel.
Launch attack.
Çaldık abi, güzel çık.
Initiate retreat. Ally has been slain.
Yani
Tekniklerim de benim kadar.
bakalım şimdi. Kalita burada.
Bir bakalım.
Enemy has been slain.
Güzel öldü. Harikasın. Bakayım karnına. 400 gold fark var. ADC redde çıktı.
Büyü akılda olur. Bıçaklarım.
Initiate retreat.
Aynı onu öldürdüm ya. Red'i boşa çıktı onun. Tamam. Aldous altta abi. Aldous Ferikil.
Launch attack. Our turret has been destroyed.
Aldous kaplumbağa kalkanı da var.
Kıskanmaya gerek yok. Ben bunun için doğmuşum.
Şimdi bakalım indirebilecek miyiz acaba?
Turtle resurrecting soon.
Biraz zor gibi duruyor ama.
Bir bakalım kaç tane bıçağım var.
Yok.
Unstoppable! An enemy has been slain.
Direkt ADC gidiyor.
An ally has been slain. Shut down. Your team destroyed a turret.
Odette güzel ulti açtı. Geldim. Toplarım orayı aslında.
An ally has been slain. Mega kill!
Tekniklerim de benim kadar.
Your team destroyed a turret.
Öldük mü? Ama sen öldün bu sefer.
Bıçaklarım gölgeyle hareket eder.
Unstoppable!
Harika. Kanki kaplumbağa gir, kaplumbağa gir.
Tekniklerim de benim kadar.
Request backup.
Tamam geliyorum, geliyorum. Geliyorum kanka, geliyorum. Abi. Gir abi, gir buna gir.
Request backup.
Bıçaklarım gölgeyle hareket eder.
An ally has slain the turtle.
Gel abi.
Launch attack.
Büyü akılda olur. Bıçaklarımsa elimde.
Kanki devam, onu alırız. Çok güzel abi, çık.
Monster kill. Initiate retreat.
O gitti.
Ally has been slain. Ally has been slain.
Abi bu TF'de hepimiz, herkes mi öldü?
Ally has been slain. Enemy double kill. An enemy has been slain.
Güzel. Bakayım kim kaldı orada.
Godlike.
Çık abi çık.
Request backup.
Kör bıçak hedef ayırt etmez.
Yok, alamadı beni. Okey, buff'ım yok, buff'ım. O yüzden fazla agresif yapamadım orada.
Bir bakalım kaç tane bıçağım var.
Aynen, bu da bana geldi.
Bunlar buff'tan başlamış herhalde. Buff'ı almışlar.
Kıskanmaya gerek yok. Ben bunun için doğmuşum.
Haritayı çıkarabilir miyiz acaba?
Bıçaklarım gölgeyle hareket eder.
Request backup.
Zincirlerini. Tekliflerim de benim kadar.
An enemy has been slain. Legendary.
Güzel, öldürdüm Kaytayı, güzel. Bana gelecek.
Kıskanmaya gerek
An ally has been slain.
Hayır, bana gelmedi.
Enemy double kill. An ally has been slain. Legendary.
Güzel. Çıktım.
Initiate retreat.
Abi daha ben ne yapayım takıma?
Kaç tane bıçağım var?
Yani takıma da yapacak başka bir şeyim yok. Bunlar da bana destek versin.
Lord resurrecting soon.
Oyunu bitirelim. Oyun fazla uzamasın.
Kıskanmaya gerek yok. Ben bunun için doğmuşum. Büyü akılda olur.
Aldous tek kasarsa beni de öldürür.
Bıçaklarımsa elimde.
Ne kadar kasarsam kasayım abi. Aldous kasarsa ben ölürüm.
Kıskanmaya gerek yok. Ben bunun için doğmuşum.
O yüzden oyunu erken bitirmemiz lazım. Pusu kurmuş bir de Kadita. Bunlar büyük ihtimalle buraya oynayacak. Ben buradan çıkacağım.
An ally has been slain.
Aynen, Aldous kimi aldı?
An ally has been slain. Initiate retreat.
O değil abi bak. Bak gördün bak, adam kaçıyor bak. Bana geldi bak dedim.
Büyü akılda olur. Zincirlerini. Bıçaklarımsa elimde.
Enemy has been slain.
Güzel.
An ally has been slain. An ally has been slain. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Güzel.
Legendary. Our turret has been destroyed.
Bu beni alır.
Our turret is under attack.
Şu an abi rakip takımlı oynuyor. Biz takımsız oynuyoruz. İşte aradaki fark bu.
An ally has been slain. Ally has been slain.
Bıçaklarım gölgeyle hareket eder.
An enemy has been slain. Legendary.
Yani 11 kill aldık abi.
Benimle yarışamaz.
Dakika 12 ama yani daha bu Gusion kazanmak için ne yapabilir ki abi?
Kör bıçak hedef ayırt etmez.
Güzel abi gel Lord Lord. Lord girelim kanka gel. Gel abi gel. Güzel.
Büyü akılda olur.
Abi gel buna gir, buna gir.
Bıçaklarım.
Toplan abi toplan. Bana gelecek değil mi o? Aynen bak bana geliyor.
Bir bakalım kaç tane bıçağım.
Like açayım. Abi onun taşlaşması mı vardı? Neyse. Kanka Lord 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 gir Lord Lord. Lord al abi Lord Lord. Yazamadım dur. Hadi ataş yap. Hadi abi alırsınız. Hadi Granger alırsın. Ay topla oraya be Granger hadi. Helal olsun kanka. Onu da alırsın. Aldı onu da. Ya Granger ne yapıyorsun kanki? Helal olsun kanka. Lord gir Lord.
Kör bıçak hedef ayırt etmez.
Abi bizim takım korkarak oynuyor. Geldim geldim onu alırız. Saldır. Gel abi gel, kime geleceksin? Kimse gelemezsin. Devam et. Bu maç uzayacak abi çünkü biliyorum. Sen abi Lord'a girmemiz lazım bizim artık. Aldos'un ultisi yok abi, seri alırız bunu.
Bıçaklarımsa elim.
Geldi Aldous geldi tamam. Gelsin dur gelsinler. Bak bak aynen Granger'a girsin. Tamam Lord bize kaldı değil mi? Abi Lord uğruna herkes öldü mü?
Bıçaklarım gölgeyle hareket.
Bakayım Faramis'te tek almışız. O da gitti. O bir Lord için herkes ölmüş. Mükemmel.
Tekniklerim de benim kadar.
Gel çık önüme çık. Bak Aldous orada. Canı fazla yok. Yürü abi Aldous'a yürü.
Kıskanmaya gerek yok.
Lord açabildiği kadar kule açsın. Ulan burada bir yerde base atıyordu.
Tekniklerim de benim kadar.
Güzel. Mid kuleyi açtık. Oyun çok uzadı be. Abi Aldos'u düşür, Aldos'u düşür.
Ya bak atak atak atak. Lan adam atak yap. Çık abi, çık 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 çık. Şimdi çık. Ya devam et, devam et. Tamam. Aldık ya oyunu. Oyun bitti. Buradan biter artık. Allos gitti. Abi çok abi heyecanlı bir maç oluyor ya.
Destroyed a turret.
Hani ölürsek oyun bitecek. O yüzden.
An enemy has been slain. Your team destroyed Double kill.
Aa, bu da saldı artık oyunu. Oyunu saldılar artık. Abi güzel. Bence artık bir bırakın oyunu. Abi şeyin verdiği hasara baksana Granger'ın.
Team destroyed a turret.
Sağ sol kuleleri açın. Şu kuleyi açın abi. Aç bu kuleyi aç.
Mega kill. Shut down. You have an enemy.
Aldım onu.
Ally has been slain.
Kanka oyun biter. Kuleye vurmam lazım benim.
Your team destroyed a turret.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok agresif ve çok heyecanlı bir maç oldu. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Bir sonraki video görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.